Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, biliyorsunuz bir ülkeye karşı bir savaş başlatılmak istedi dün. Ee, bugün video atmadım. Bu yüzden, çünkü yani bugün video atmayı doğru bulmadım. Ülke bu kadar kötü durumdayken eğlenmeyi e, doğru bulmadım. Üstesinden geldik bu durumun. Allah'a şükürler olsun. Ee, onun dışında yani en azından o kadar insanımız öldü. bin beş yüz küsür insanımız öldü ama e, vatan hainlerinin de yakalanmasına sevindim. Cezalarını göreceklerdir umarım. Ve e, Yunanistan'a kaçanlar da orada tutuklanmış. Bu bilgiyi de bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, e, pek söylenecek bir şey yok. Başımız sağ olsun diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.